Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu telefona farklı farklı testlerle kırılma testi yapıyoruz. Bakalım kırılacak mı diye bakacağım. Şimdi arkadaşlar size aletleri gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir sürü malzememiz var. Bu telefona sağlamlık testi yapacağız. Arkadaşlar şimdi sağlamlık testine başlıyorum. Bence yumuşak zeminde devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi yumuşak zeminde e, testler yapacağım. Bu niye kırılmıyor ya? Evet arkadaşlar, şimdi bununla deneyeceğim. Ee, bakalım dayanabilecek mi? Ay. Ee, böyle bu şekilde oldu. Şuralar falan. Şuraları da deneyeceğim de ekrana bir şey olmuyor ki. Arkadaşlar bununla da deniyorum. Ben mi yapamıyorum? Evet arkadaşlar, iyice sağlamlık testini yapmaya çalışıyorum. Şununla sabitleyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Şununla tutacağım. Oo. Arkadaşlar. Böyle oldu. Ee, şimdi ben bunu böyle bak, burasına bir şey olmadı arkadaşlar. Ama ekran nanay. Ekran gitti yani. Şöyle. Evet arkadaşlar, ee, şu an gerçekten ekran çok kötü oldu. Biraz daha ben deneyeceğim. Şansımı zorlayacağım. Oo, ortadan ikiye ayrılacak. Fazla da yapmak istemiyorum. Bu şekilde bitirelim arkadaşlar. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar, eğer e, bu videoya güzel bir beğeni patlatırsak bu iPhone'a da sağlamlık testi yapacağız. Biraz kırılmış ama biz bunu kırarız diye düşünüyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Extrafaruk.